Ee, Akyokuş Kasrı'nın tanıtımına başlamadan önce e, Canan Hocama çok teşekkür etmek istiyorum. E, bu ödevde buraları tanımama yardımcı olduğu için, e, bunlara vesile olduğu için aynı ilk projemdeki gibi. Ve mezun oluyoruz. E, dört yılda bitiyor. Bunlar için de ayrıca Canan Hocama teşekkür etmek istiyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün Konya'nın Meram ilçesinde bulunan Akyokuş Kasrı'ndayız. E, gelin buraları beraber gezelim. Mimari olarak çok güzel bir yapıya sahiptir kendisi. Ee, iki bin on bir yılından itibaren burada e, aktif bir şekilde e, hizmet verilmekte. E, mimari yapısı olarak gezilip görülebilecek içeride kafe tarzı yerler var. Her yeri beraber gezeceğiz. E, manzara, manzaraları da buradan insanların gelip görmek istediği çok güzel yerler var. Gelin buraları da beraber inceleyelim. E, Konya Akyokuş Kasrımızın e, ana girişi burasıdır. E, burada da bir tane girişimiz mevcuttur. Kendisi turistik bir yer olmakla beraber e, çok fazla e, Konyalı da burayı sever. E, inanılmaz güzel bir manzarası vardır. İnsanlar buraya gelip fotoğraf çektirmeyi çok sever. İçeride restoran gibi, e, çocuk parkları gibi, e, kafem tarzı gibi yerlerde mevcuttur. Arkadaş, öğrencilerine tercih ettiği, arkadaşlarıyla bir, beraber gelip e, çay kahve içtikleri, tatlı yedikleri, ailelerin gelip yemek yiyip gezdikleri, çocukların oyun parkına bıraktıkları güzel bir yerdir kendi, e, burası. Gelin e, Konya manzarasını da bir ayaklarımız altına alalım. E, burada Konya stadı da gözükmekte. Burası e, üniversitemizin tıp fakültesi hastanesi. Bu binaların ön tarafında olduğu için çok göremiyoruz ama buradan bir kısmı da gözüküyor. Ee, evet arkadaşlar, e, Akyokuş Kasrımızın arka tarafında bulunan çocuklar için e, oyun parkları, ailelerin birlikte oturup e, yemek yedikleri ya da kahvaltı yaptıkları yerlerde, yerlerin yakınlarında bulunan çocuklar için vakit geçirmek için olan e, parklar da mevcut buralarda oldukça. Yeşil alanlıklar, oyuncaklar. Evet arkadaşlar, Konya Akyokuş Kasrı, karaçam, dişbudak gibi birçok endemik bitkiye ev sahipliği yapmaktadır. Aynı zamanda çeşitli hayvan türlerinde rastlanmaktadır buralarda. Arkamda görmüş olduğunuz yerde e, aileler açık alanlarda aktiviteler yapmak için hizmet alır. Buralarda açık alanlarda da hizmet verilmektedir. Sadece bu gördüğünüz yerle sınırlı değildir. Arka tarafında da insanların pek çok oturabileceği yerler mevcuttur. E, kısacası hem içeride hem dışarıda ailelerinizle vakit geçirmek için, e, çocuklarınızı parka getirmek için ya da manzaraya karşı e, fotoğraf çekilmek isteyenlerin ya da gezip görmek isteyenlerin Kesinlikle uğramak istediği yerlerden biridir. Konya Akyokuş Kasrı yirmi bir virgül altı hektarlık bir alana yayılmıştır. Oldukça büyük bir yerdir. Gelin hep beraber yavaşça gezelim. Mimarisinde görmüş olduğunuz gibi e, estetik bir yapıya sahiptir. Osmanlı motiflerinden esinlenilmiştir. Kendisi oldukça e, göze çarpan, hitap eden, sade ve estetik bir yapıyla göz önüne gelmektedir. Gelin buraları beraber inceleyelim. İnsanların buralarda e, ailesiyle gelip görebildiği yerlerin bir yanında da e, içeride bulunan e, müze kısmı. E, içeriye eğer izin alabilirsek geçip hep beraber oralarda çekim yaparız. E, oraları size tanıtırız. Yani bunun için öncelikle gerekli izinleri almamız gerekiyor tabii. Alırsak yaparız, almazsak canımız sağ olsun. Gezmeye devam edelim. Burası e, Konya'nın insanların genelde en çok fotoğraf çekildiği ve manzaranın en net bir şekilde görüldüğü yer olarak bilinmektedir. İnsanlar buraya gelip fotoğraflarını, videolarını ya da e, artık çekmek istediği ne varsa podcast olur, YouTube videosu olur, belgesel olur, onlara ev sahipliği. Evet arkadaşlar, gelin hep beraber Konya Akyokuş Kasrı'nın e, Konya manzarasını hep beraber güzelce izleyip keyfini çıkaralım. Türkiye'nin en büyük şehrin oluş bakımından yüz ölçümü çok büyük olduğu için ve Konya bir düzlük olduğu için manzarası gözler önünde. Evet arkadaşlar, şimdi Akyokuş Kasrı'nın içerideki kafeleri gezelim. Ee, içerideki hizmete bir bakalım. İçeri yavaşça inceleyelim. Oldukça fazla oturma yerlerine sahip bir alanımız. Sol tarafta da oldukça fazla. İçerisi gayet geniş, büyük. Aynı zamanda insanların serin bir şekilde oturmak istediği, ailesiyle vakit geçirmek istediği güzel aktiviteli bir yerdir. Evet arkadaşlar, Akyokuş Kasrı'mızın içerisinde bulunan hemen e, kafenin arka tarafında iç kısmında kalan yerin e, mimarisi oldukça göze batıyor. E, duvardaki resimler olsun, panolar olsun, e, içerisinin mimari yapısı olsun, e, çok göze hitap eden rahatlatıcı bir yapıya sahip. Gelin beraber inceleyelim.
Evet arkadaşlar, aynı zamanda burası öğrencilerin gelip ders çalışmak istediği bir yer. E, oldukça fazla öğrenci burada gelip ders çalışıyor. E, kütüphane kısmında e, insanların, öğrencilerin ödevi yapmak e, ya da e, derslerine daha iyi çalışmak, final sınavlarına, vize sınavlarına daha iyi çalışmak için burada e, kafa dinleyip çok güzel ders çalıştıkları bir alan.